Bir cadı, iki prenses.
yirmi altı beş numarayla
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, bireler berber iken bir saray varmış. Bu sarayda bir kral, bir kraliçe, bir cadı, iki prenses varmış. Aslında cadı da kral ve kraliçenin kızıymış ama sarayda cadı yaşaması yasa dışı oldu, yasa dışı olduğundan cadı saraydan sürgün edilmiş. Aslında cadı ve cadı saf, temiz kalpli ve sıra dışı bir cadıymış. Ama bunu kimse bilmediği için saraydan sürgün edilmiş. Cadı saraydan sürgün edildikten sonra evde kendine kocaman bir ev yapmış. Bu evin bahçesi ve bahçedeki güller o kadar güzelmiş ki herkes o güllerden koparmak istiyormuş. Ama kimse kimse cadıyı sarayına götüremediğinden cadı izin vermemiş. Bir gün beyaz atlı prens ve muhafızları geçerken prens oradaki gülleri görmüş. Güller tam koparacakken cadı onu görmüş ve hızlıca evinden çıkmış ve şöyle demiş: "Hey, güllerimi koparman için benim beni, beni sarayıma götürmelisin" demiş. Prens alaycı bir şekilde gülmüş ve "Bundan kolay bir şey mi var" demiş. Prens ile cadı aynı ata binmiş ve yolda giderken bir aslan görmüşler. Ama aslında aslanın kimseye zararı yokmuş ama onlar panik yaptıkları için aslan onları kovalamaya başlamış. Birkaç dakika sonra saraya varmışlar. Cadı ve Cadı söz verdiği gibi prense gülleri vermiş. Cadı ve ailesi mutlu mesut yaşamış. Prens de yoluna gitmiş. Hoşça kalın.